Timur lider, Volkan Arısoy arkada takipte. Ateş ediyor arabalar. Timur abi bu sene çok ciddi bir setup'la gelmiş. sekiz yüz elli beygir diyor ortaya. Volkan arkadan yetişmeye çalışıyor. Timur çizgiyi bozmadan gidiyor gibi gözüküyor. Geri dönüş virajındayız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok gibi. Gayet güzel. Taka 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 Timur Pomak. Aman tanrım. Ateş etti adam. Orada ölen olabilir. Oraya bakalım. Timur Pomak geliyor. Volkan Arısoy. M T G Motorsport İstanbul Drift Team. Alkışlıyoruz pilotları. Duman içinde bıraktılar. Oksijen kalmadı. Bravo. Ne haber Ali? Ve yarış başladı. Volkan lider, Timur arkadan. Timur hemen dibinde. Gayet iyi gidiyorlar. Dip dibe. Timur çok iyi. Geri dönüş virajı. Biraz yavaşladılar. Vay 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 vay. Aman tanrım diyorum. Timur kapıda. Volkan'a selam söylüyor. Volkan Arısoy. Çok çekişmeli. Dibindeler şu an. Hop hop hop. Hop. Alkışlar Timur ve Volkan Arısoy'a.